Ali. Bugün Minecraft oynayacağız Minecraft'ta. Bugün normal modlar oynayacağız. Mod bile olmayacak zaten. Bugün de elmas ya da demir bulacağım gibi duruyor. Çünkü on beş dakikalık video olacak, size söyleyeyim. on beş dakika. Hemen burada şeyleri aç. Aha. Hayatta kalma olmayacak şey. Hayatta kalma. İşte ne olsun, zor mu kolay mı? Ha, çok kolay olmasın, normal, zor olsun. Hadi normal olsun. Sonsuz şey. Ee, tamam, bunu da açıyoruz. Ee, başka tamam, başka bir şey yok gibi duruyor. Bakayım buralara da. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Hadi o da oluştur, oluştur. Oluştur. Hadi daha ya. Tam şu an oluşturuluyor. Ee, hadi arazi yükler. Hadi arazi. Hadi biraz hızlı yüklen. Burada olmuştu, şansa bak. Burada sanki bir şey var, yok, tamam. Burası ne kadar değişik bir yere doğmuşuz. Of. Ben burada şey yapmam yok mu? Elitraydı ama elitram yok. Aa, demir, bu orada demir var. İlk bölümde de iki dakikanın hemen hemen ağaç bul, ağaç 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 ağaç. Ağaç bul, ağaç. Hadi kalk kalk, bu ne? Ağaç yok mu buralarda? Ha, şurada var. Başka nerede var? Hadi hadi yürü yürü ya. Ha, tamam, şimdi oldu. Ee, bakayım şuralar tam boş. Şu hemen hemen ağaç, hemen ağaç. Orası köy müydü? Ben mi yanlış gördüm? Yanlış görmüşüm. O ne? Orada bir şey sanki gördüm. O ne? Ha, o da boş bir şey. Tamam, boş ver. Çünkü o kadar uzak olduğu için göremiyorum ya. Hemen kır. Hadi ilk odunum kırıldı. İkinci odunum da hadi kırıldı. Kır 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 kır.
Başka seriler istiyorsanız abone olup ve like atıp bana destekleyin ve de başka videolar çekebilirim. Gece oluyor sanki. Ben tak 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 vur. Hemen çubuk yap. Çubuktan sonra çalışma masası. Hemen çalışma masasını koy. Çalışma masası. Hemen hemen kazma yap. Tamam, kazmayı aldık. Hemen oraya gitmeden önce şunu keseceğim. Acıkabilirim. Tam kestim. Hadi hadi yürü ya. Hadi yürü yürü yürü. Hadi bir şey olma, bir şey olma, tamam. Şuradan biraz taş kaz. Üç tane kır. Tamam, hemen üç tane kırdım. Hemen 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 kazmayı yaptık. Kazmayı da yaptık. Hemen hemen kır kır. Hemen kırıl, hemen kırıl. Tamam. Ne oldu? Hah. Bakayım. Burada neler var. Gel. Gitmeden önce, demir toplamadan önce şunları hemen al. Lazım olacak. Ya şansa da böyle bir olmaz ya. Biraz su geldi. Hemen orayı kapat. Uğraşamam çünkü. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen yaptım. Hemen o demir şimdi toplayabilirim. Aa, zombi var. Lan. Git. Yine yine yine. Tamam, ilki öldü. Sen de git, sen de git. Tamam. Yine de gelirse öldürürüm. Önce bunu kaz, boş ver. Tamam, iki tane. Hadi üç. Üçüncüsü yok. Üçüncüsü yok. O zaman aşağı in. Bak.
Çok gerici sesler var. Sesler var. Bir sesleri kapatacağım. Çok gericiler. Ha böyle ya. Ya bu ne ya? Herkes geliyor. Tamam biz buraya Spider-Man'leri alsım yapalım. Bu ne? Buraya galiba Spider-Man'in agaları burası. Abi siz buraya gelecek adam değilsiniz sonuçta. Adam da olmam, adam da olamamışsınız. Adam olana da zaten adamlık olurmuş. Zaten bunlar adam bile değil. O da var. Aha demir. Yine demir. Bekle lan. Hadi gel gel. Hayırdır? Sen şeklin kime? Burada. O artist. Lan. Lan kaç kaç lan kaç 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 kaç. Lan demir demir var orada. Kaç, demir. Demir al demir al demir al. Hayır hayır kaç. Ya. Niye öyle yaptım? Şimdi şeyim de kalmadı. Nasıl yapacağım? Işığım da kalmadı. Dur hemen hemen biraz al. Şuradan al. Ya bak. Tam böyle sizi öldürürüm ya. Benim için sıkıntı olmaz bile. Al sen git hadi. Hadi hadi öl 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 öl. Ya hadi hadi. Siz anca böyle gelirsiniz. Hadi gel. Sen de yanmak istiyorsun. Tamam iki öldü ilk ilk ilk. Ne oluyor ya, ödüm patladı. Tamam hadi sen, sen de öleceksin. Eninde sonunda sen de öleceksin. Tamam sen de öldüğüne göre ben artık aşağı inebilirim. O demir toplayacağım şimdi. Tamam bu ilk. Bu da iki yine. Yine hadi. Buraya git buraya git bakalım burada bir şey var mı? Yok burada burada bir şey yok. Ya dedim belki burada belki bir elmas bulurum da belki vardır. Sonuçta belki yoktur. O da ben buradan çıkacağım şimdi biraz gelirdim. Lan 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 iki canım var iki canım. Yürüme koş koş koş. Hayır ya. Geri döndü o. Dur zaten yerimi biliyorum. Hemen tekrar git oraya. Eşyalarımı geri al. Ya. Bu niye öyle oldu ya? Şöyle şuradan atla.
Hemen boğulma. Hemen şuradan hemen şey yap. Hemen topla ölme. Bakayım bir inşallah birçoğun eşyaları gitmemiş. Demirler gitmemiş iki. Ee, başka. Dört demir. İki et. Kalan nerede ya? Kalanı yandı mı? Ha, çalışma masası burada. Bekle, ben bunun şeyini kapatacağım şimdi. Hepsi bu şey yüzünden. Bekle, ben burayı kapatacağım. Ama nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Elimde hiçbir şey yokken bari gideyim de. Yeri yerine gideyim. Aa, burada şey var. Boş ver, al bunu. Üste geri çıkıp birazcık fener alacağım. Hadi burada sırada, hadi çık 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 ya. Ha tamam. Tamam, bunu da aldık. İki. İki oldu. Burada mesela fazla var. Bu da fazla. Al. Tamam. Şimdi dört tane bize yeter. Kazmayı tabii kurtaramadık ya. O burası çok değişik bir yere gitti. Tam burası kapalı, buraya alayım buraya. Tamam. Burası boşmuş. Geçelim buraya. Ben gittim, ben bunları boşuna fener harcadım ya. Al bunu da geri. Bunu da geri al. Şimdi öyle. Daha şimdi altı tane topladık. Dur bir tane kalsın. Burada çünkü sıkıntı uğramayalım. Bu ne? Tut şimdi girecek ya. Ha yürü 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 yürü. Ben burada hemen şey yap. Bakayım buralarda da demir. İyice geriliyorum ya. Sanki üstüme bir şey atlayacak gibi. Ben burada hemen çıkacağım bir altımı etmeden önce. Hemen git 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 tamam. Sonuçta dört demiri kurtardık, o en azından iyidir. Lan. Lan hayırdır ya. Seni lava atarım bak, kaşınma. Tamam, sana havadan da vuracağım, sen kaşındın. Gel oğlum. Hayır hayır hayırdır. Seni havadan öldürdüm bak, kaşınma bir daha.
Hadi hadi yürü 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 yürü. Tamam burada yürüdük. Hadi yürü yürü. Zaten gece olmuş ya. Biraz sıkıntıya uğrayacağım. Ben nasıl o kadar kalabildim? Hala buna şaşırıyorum. Başar hadi hadi bunu topla da. En azından. Dur. Ödüm patladı senin yüzünden ya. Tam ki ses sesini duydum ama buraya geleceğini hiç düşünmüyordum. Bak anlaşalım. Seni dövmeyeyim. Sıkıntıya uğrama. Öleceksin her türlü. Ondan. Ve sanki sümünü karıştıran gibi ses var. Hala sümünü karıştırıyor ya. Bu nasıl bir ses? Hadi hadi. Ne ta. Hadi hadi. Lan. Selam abi. Abi selamünaleyküm. Abi ya seni buraya ağırlayalım. Abi seni buraya ağırlayacaktık da. Biz paramız kalmamış. Seni ağırlayamıyoruz. Tamam hadi görüşürüz abi. Şaka bir yana da. Yani korkmam tabii. Ama söyleyeyim yine gelir ya. Abilerini çağırır. Abi biz de kardeşlerimizi çağırırız lan. Hayırdır? Kayıt on dört dakika olmuş. Aa, hayırdır kanka? Seni beklemiyorduk buralarda. Hemen topla topla biraz üstü çık. Lan. Aa, çık çık üstte çık üstte. Kaç kaç ya. Bekle lan, sizi öldürmeye geliyorum lan. Creeper gel. Creeper gel. Görüşürüz. Abi siz mi artistlik taşıyordunuz az önce? Gelin lan. Hayırdır? Burada sizi işli tavuk yaparım ben. Kaşınmayın yani. Lan birisi benim demirimi çaldıysa ben onun intikamını alırım bak. Demirimi geri ver. Abi ben şu an çok büyük, büyük bir sıkıntıdayım. Niye? Niye biliyorum? Niye?
Evet. Tam hepsinden öleceğim. Nasıl dayanayım ya? Bekle ya. Aa bak burada birazcık daha kalmış. Tamam hadi hadi. Ama yeter ya, nasıl bir... Bu kim sıkıyor? Hadi lan hadi, sıkıştınız. Gelemiyorlar ezik. Ezik. Ben böyle öldürürüm sizi. Gelin herkes gelin ulan. Sizi böyle öldüreceğim lan. Hadi. Ya iki dakika ölmem ne yani? Kaç lan kaç. Bekle ya. Ben şimdi beynimi kullanıyorum. Tekrar. Tekrar buraya hemen geleyim, hemen geleyim, hemen geleyim, hemen geleyim. Kendimi buradan hemen ya. Ne oluyor? Ya kaç kaç ya. Ya. Ya nasıl saklanacağım abi? Yutur yutur. Oha kaç kaç kaç. Nasıl öyle savaşıyorum da. Savaşmaya devam edeceğim. Aa kürekli. Kürekli, ben bunu istiyorum. Ben bunu kürekli öldüreceğim lan. Abi o küreğin de bana bir şey işlemez. Yeter yeter, ben kaçıyorum. Ama o demirlerimi istiyorum ama. Ya bekle, o zaman şöyle yapacağız. Creeper var mı? Creeper. Şimdi creeper belki eşyalarım gider. Öyle olmaz ama ne yapalım? Bir tane creeper bulacağım. Creeper. Creeper. Yok. Hayırdır oğlum? Tabii ilk seni döveceğim. İlk seni vuracağım. İlk seni vuracağım. Arkamda dur. Aa geliyorlar. Birazcık daha yaklaşıyorlar. Ya yaklaştı iyice. Evet. Tam sen de öldün. Bir tek o demirli kaldı. Demirliyi arıyorum. Demirli. O demirli nerede? Bunu ben öldürene kadar içim rahat etmez. Geldim lan senin yanına. Lan, lan seni vuracağım lan seni. Seni kendi arkadaşlarının etleriyle öldüreceğim lan. Tam demirimi geri aldım, kaçar ben. Kaçar ben. Dın. Run. Dın, dın, dın. Kaç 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 kaç.
Ama bir daha geri dönmem. Aa, avuç beleş. Ama lazım değil. İskelet var. Burada iskelet ordusu var. Onlardan da kaçarım. Böyle yokuş yaparım. Ama köy bulmuyorum. Köy, köy, köy. Ya bir keşke köy bulabilsem de. Böyle şey yapsam. Ne ara gece olduğunu anlamadım ya. Zıpla. Buradan gelmeye. O creeper mı? Evet. Creeper'ın yanında kaçsam olmaz. Ha ha ha. Za gördün mü? Böyle zak. Yok. Yürüyorum ama hiçbir şey yok. Bu ne? Sümüğümü karıştırıyor, öyle bir ses var. Aha, creeper. Creeper. Abi. Gel gel. Abi gel bunları al. Tamam, öldürdü. Abi bir tek bu ölmedi. Dur hemen kaç kaç şöyle yap. Belki onu şeyden düşerim. Onu deniyorum. Bana ne wanted day. Yok kaç. Aa, gece oluyor, sabah oluyor, sabah oluyor. Bir tek bunu sabah yenebilir. İşte. Gel abi. Gel abi. Burada bir tane emat dö ema emanet döveceğiz de. Gel. Ya bu creeper ne kadar yavaş geliyor. Gel işte. Emanetçi. Ya! Ya kadar ben boş şey mi yapıyorum ya? Ben nerede yürümüştüm onu öğreneyim bari. Ben direkt dümdüz yürümüştüm şuradan. Tamam, geri giderim. Ama tabii ki bir şeyim gitmez. Lan. Bu bana saldırdı. Lan. İnek bana saygısızlık ediyor. Saygısız inek. Hemen yürüyeceğim tabii ki. Ben şimdi birazcık gerilmeye başladım. O yine kitle beni nasıl öldürüyor ya. Öldürmeye çalışıyor gerizekalı. Doğru mu yapmışlar? Lan.
Yürü yürü yürü. Ne ya? Biz ne kadar uzaklara gitmişiz. Tekrar. Ha geldik ceset. Tam demirlerim gitmemiş. Bu iyi bir şey. Ama daha ısıtmadım bile ya. Acilen bir köy bulup orada yatacağım. Ama sanırım sabah olmuştu. Abi bu ne ya? Bir köy bulamadık. Ama sanki yakınlarda bir köy var. Bulacağız abi. Hani uzakta da olsa yakında da olsa bulmalıyız. Yok. Kayıt yirmi iki dakika sürdü. Hemen bir ev yapalım ya da köy bulmalıyım. Şimdi ev yapmak için üşeniyorum. Bunun için köy bulacağım. Orası neresi? O ne ya? Böyle bir daha hayatım sanki görmedim. Ben oraya sanki daha önce geldim. Bakayım burada ne var? Burada inşallah demir vardır. Demir beleş sonuçta. Hadi yürü yürü ya. Vardık mı? Valla. Her yerde kendim koyabilirim ya. Bir şey olmadı. Açın beni. Hep şeyler. Tam sarı doldururum. Sonuçta yok.
Hadi zıpla. Aha, ne buldum. Burada demir olsa da keşke. Yine demirlerim olmasın işte. Burada ne var? Hiçbir şey. Hemen blok. Hemen şeylerimi ısıtacağım da. Bunun için ağaç lazım. Üstte ağaç var, tamam. En azından beleş abi yani. Bot yapacaktım, vazgeçtim, kazma yapıyorum. Ben bunu hayatımda hiç görmedim, boş ver. Ha, yapmayayım, boş. Ben bot yapacağım. Bot. Bari bir üç demir daha çıksa da şey yapsam. Kazma yapsam ya. Ama üşeniyorum. Burada bir şey var mı? Yok. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Her, herkese görüşürüz arkadaşlar.